Yeni videodan herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün yine çok güzel modeller inceleyeceğiz. Ne inceleyeceğiz? 3 tane MiniGT modelimiz var ve bir tane 1.24 R34'ümüz var. R34, R35, Nissan Z ve de i20 N'i inceleyeceğiz. Bu aralar sık sık inceleme videosu geliyor çünkü bu aralar sık sık model alıyoruz. İlerleyen zamanlarda ufak tefek geziler yaparız. Zaten yeni festival gezisini göreceğiz. Ondan sonra çok güzel bir yarışma planımız var. Ne yapıyoruz? Instagram adresimi takip ediyoruz. Hot Wheels bilgi yarışması yapacağız ve 9 Kasım gününde pazar günü çekimlerini gerçekleştireceğiz. Muhtemelen siz ondan sonraki cumartesi yani 15 Kasım gibi falan izlersiniz. Hadi modellerimizi incelemeye geçelim. Kapat. Bence önce şöyle 3 tane MiniGT modelimizi inceleyelim. Ondan sonra arkadaki 1.24 R34'ümüzü inceleriz. Şöyle ilk modelimiz Nissan'lardan değil de şöyle ilk modelimiz i20N ile başlayalım. Hatta şunları şu yukarıya koyalım. Arka planda hatta biraz daha şöyle uzak kalsın ki daha güzel inceleyelim. Bunda i20N Rally, işte bir hibrit diyor, elektrikli arabaymış. Rally arabası. Bunun 2024'ü de vardı, 2023'ü de vardı. Bu Shell dekalleri biliyorsunuz ki biriktirdiğim için şurasındaki Shell bunun daha büyük olduğu için 2023 modelini aldım. Yani ben bunu tercih ettim. Numarasını da şöyle bak yansımadan göstereyim. 710 numaraymış. Bu aralar biliyorsunuz mini GT'lere biraz daha yoğunlaştık veya Plexi modellere daha fazla yoğunlaştık. Sebebimiz ise daha kaliteli ürün çıkarmaları veya Hot Wheels topluyorsak Hot Wheels'ın neyini topluyorduk? Premium'larını topluyorduk değil mi? Şimdi çıkardık dışındaki poşetinden hemen olaylara vakıfken. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir yarışma olacak. O yüzden bu yarışmayı yaparken biz çok eğleneceğiz. İnşallah sizler de bizler kadar eğlenirsiniz. Güzel bir etkileşim alırsak yarışmanın 2. 3. 4. 5. belki 10. belki 20. belki 30. bölümüne kadar çekme düşüncem var. O yarışmayı ben düzenliyorum ama işte sponsorumuz var. Hatta kes bu videoyu, o videomuza sponsor olacak. Ve ne yapacağız? Aynı zamanda modeli açarken böyle ufak sohbet etmeyi seviyorum açıkçası. İlk modelimiz i20N dediğim gibi. i20 biraz bana hafif geldi. Diğer araçlara göre daha hafif geldi. Hani diğer böyle mini GT'ler biraz daha şey oluyor. Daha ağır oluyor. Bu biraz daha ona göre hafif geldi ama bak şu önündeki N yazısı güzel olmuş. İşte ne bileyim Hyundai amblemi. Önündeki bak Shell var. Ondan sonra Mobis'i var, Hyundai var. Bir sürü sponsorluklar var. Rally arabası olduğu için sponsorlukların olması gayet normal, gayet doğal. Şu şekilde detaylarını sizlere gösterdim. Yan taraf detaylarına geçtiğimizde de yine aynı şekilde Shell amblemimiz, Mobis'lerimiz, cartlarımız, curtlarımız bir sürü var. Bir sürü var. Jantlarını çok beğendim. Bu arabanın jantları çok hoşmuş. İç tarafında da şöyle sizler hatta sizi yakınlaştırayım. Kameraya yakınlaştırmaktan ziyade sizlere yakınlaştırayım. Bak şu içerideki camın içerisindeki bu rallilerin hani şöyle olur, el frenleri böyle çekiyorsun ya böyle. O tarz içine el frenlerini çekmeli koymuşlar. Harbi güzel olmuş. İşte rally koltuklarını falan da koymuşlar. Zaten tek kapı oldu. Rally aracı olduğu için tek kapı oldu. Gayet normal. Burada ne yazmış? İşte sürücülere yazıyor. Şöyle tavanı çevirdiğimizde yine 11 numarasını yazmışlar. N yazımız var. Şurada da ufak bir ne bayrağı bu?
Almanya bayrağı gibi duruyor ya. Herhalde aynen. Sürücüler muhtemelen Alman, bunların Almanya bayrağı var. Ondan sonra arka tarafımızı çevirdiğimizde çok güzel bir spoiler tasarımı var arabanın. Arabanın spoiler tasarımına bayıldım. Hyundai Motorsport yazısı falan filan var. Bak çift spoiler. Bir altında var, bir de üstünde var. Böyle çift spoiler gibi olmuş. Yan tarafa çevirdiğinde de Hyundai logolarına bak, spoilerında görüyorsun. Bu spoiler olayına bak, üstünde de Hyundai yazıyor. Harbi bu spoiler olayına bayıldım. Hani böyle araba ilk göründüğünde sanki böyle çok detaysız gibi falan filan gibi geldi bana açıkçası. Ama böyle elime aldığımda dehşetül vahşet bir arabayla karşılaştık. Egzoz ortada çok ufak olmuş. Yine aynı şekilde arka stoplar işte ön tarafı. Arka stopları bak, frenleri işte şelleri falan filan çok güzel olmuş. Valla ben bu arabayı beğendim, ne yalan söyleyeyim. Normalde hani beğenmedim arabayı beğenmedim derim. Ama Mini GT'leri zaten genelini çok beğeniyorum. Mini GT'de sadece beğenmediğim bir 3-5 model olmuştu. Alıp da beğenmedim. Onları da zaten takasa verdim. Ve başka modeller almıştım zamanında yerine. O zamanlar video çekmiyorduk tabii ki. R35'imizi en son inceleyelim çünkü R35'ten sonra bunlar yeni çıkanlar bu arada. Bu 710 eski de bu ikisi yeni çıkanlar. 985 ve 1045. Gördüğünüz gibi Mini GT'nin binleri geçti. Hatta 1100'e dayanmadı ama binleri geçtiğini biliyorum. 1045'ini de görmüş olduk. 1089 mu ne gördüm en son. Yani biz gördüğümüzde Mini GT sürekli yeni model çıkardığı için şey olmuş olabilir. Yani daha da belki bu video yayınlandığında 1100 küsürler falan da çıkmış olabilir. Nissan Z çok güzel bir araba olduğunu düşünüyorum. Renginden dolayı böyle Arap işi. Tam gerçekten Arap işi renk olmuş. Tam zengin işi. Bu tarz Spectre Flame boyaları seviyoruz. Böyle parlak boyaları. Parlak olan araçlar. Yani tamam dekalli arabaları seviyorum ama böyle sade olan arabaları bu tarz can alıcı boyalar olduğunda daha çok seviyoruz açıkçası. Nissan Z V-Side FFZ 400 diyor. Gold Chrome rengindeymiş. 985 numara. Hani bazı arkadaşlardan şöyle bir geri dönüş aldım. İşte sponsorluklarını falan görüyoruz. Abi işte numarasını da göstersen güzel olurdu. Hani ararken direkt Mini GT 985 yazdığınızda atıyorum. Direkt bir model çıkıyor. O yüzden sizlere direkt numaralarını da göstereceğim. Mini GT'lerde. Bunların fiyatlarına gelecek olursak herhalde yanlış hatırlamıyorsam 900 lira ama öyle bir şey olması lazım. Toplu aldığım için fiyat konusunda tam bilmiyorum. Şu kaç lira? 900. Ya 920 920 olması lazım. <coughs> Şu an satış fiyatları hepsinin 920 lira. Mini GT'lerin. Ön satışta ilk %10 indirimde getiriyorlar. Yakalarsanız 820 lira mı ne denk geliyor? O zaman yakalarsanız yakalıyorsunuz. Onun haricinde üf, bak ya boş ver fiyatı miyatı babacığım. Şunun rengine bir baksana ya. Sen ne yapacaksın fiyatı miyatı ya? Oo. Sen şuradan uzaklaş bir bakayım. <laughs>
Şöyle yanımdan uzaklaşın bir.
Bak şunun rengine. Üf. Yemin ederim üf. Bak işte dediğim olay buydu. Spectre Flame boyalara bayılıyorum ya. Şöyle direkt hani baka kaldım araca. Bu arada bence boyasından dolayı araç satılsın diye. Yani araç mesela normal Nissan Z getirse kaç model acaba bu? Bunun modelini bilen varsa bana yazabilir mi? Bak alt detay da yapmışlar buna. 2022'ymiş. Ama lisansı 2022.
Yani Nissan Z'nin lisansını 2022'de almışlar. Ama bu araç 2022 mi acaba? Eğer modelini bilen varsa ya da ben de böyle edit yaparken araştırırsam aracın şöyle hemen size neyini koyarım? Yıllarını koyarım. Bu arada ne yapıyorsun? Kanala abone olmayı unutmuyorsun. Videoyu beğeniyorsun. Video beğenileriniz benim için çok önemli. Bir de abonelikleriniz benim için çok önemli. Haberiniz olsun. Herhangi bir yorumunuz varsa benimle sohbet etmek istediğiniz zamanlarda yorum atıp sohbet edebiliyorsunuz. Bizler ile veya herhangi bir sorunuz varsa bizlere sorularınızı iletebiliyorsunuz. Çok iyi bu ya. Bak şu kaput olayını biraz sevmedim. Keşke kaput olayını siyah ya da böyle ne yazıyor? Aa, kaputunda da Veilside yazıyormuş. Tamam, kaputunda da Veilside yazmak için yapmışlar. Ama bence kaput detayını Veilside yazan yeri de yine aynı bu boya olup şöyle kaputta şöyle bir V gibi bir siyahlık olsaydı belki daha güzel olabilirdi. Ama böyle de çok güzel araba. Farları da çok güzel olmuş. Ön tarafındaki tampon olayları falan filan zaten çok güzel. Camın üzerinde Veilside yazısı var. Yan detaylarımız gayet sade ve güzel. Şık. Onlar haricinde jantlar ortalama, yani klasik normal jantlar. Ama olsun, yine de güzel jantlarımız var. Arka taraf detaylarımıza geldiğimizde bak egzozları ayrı renk yapmış olmaları mükemmel olmuş. Nissan amblemi, stop detaylarına bak, stopun içini böyle yapıp dışını camdan yapmaları güzel olmuş. Bu detay muhtemelen gerçekte de böyle olması lazım. Spoiler'ını da çok beğendim aracın. Şu güzelliğe bakar mısın? Bu ne acaba ya? Valla bak çok ufak, arka camın arkasında tam ortasında çok ufak bir Veilside yazmışlar. Bu ne acaba ya? Ne olabilir ki şu? Yani motor desem bu arabanın motoru arkada mı? Yani Nissan Z konusunda biraz bilgili değilim ama benim bildiğim kadarıyla önde bunun motoru. Ama şu arkasındaki sarılık olayını ne? Çözemedim. Çözmüş değilim. Bilen varsa yorumlara bana iletebilir. Soldan direksiyon. İç detaylarına baktığımda bak şuradaki devir saatlerini gördüğümde de onlar ilk dikkatimi çekenlerden biri o zaten devir saatiydi. Bak şuradaki devir saatlerini de koymuşlar. Başka ne detayımız varmış bakalım. Çok güzel araba. Bir şey söyleyeyim mi? Herkesin koleksiyonuna katması gereken arabalardan birisi kesinlikle. Bence gördüğünüz yerde bunu kesinlikle koleksiyonunuza katın. Haberiniz olsun. Neyimiz var elimizde? Tabii ki de gönlümüzün sultanı. Bir sürü R35'im var ama R35 almaya doymuyorum. Muhtemelen de doymayacağım. Ama R35 varyasyonu yapmak çok zor. Çünkü R35'te öyle bir modeller var ki gerçekten dudak uçuklatıcı fiyatlarda. Hani o fiyatlara çıkamayız. Maalesef ki şu anki bütçemle valla bunları bile almak biraz zorluyor açıkçası tek seferde. O yüzden hiçbir herhangi bir kazancımız olmadığı için sadece kendi kişisel kazancımla bunları aldığım için kendi zevkim için biraz bizleri tabii ki de zorluyor. Uf, bak şu arkasının güzelliğine baksana şu görüntüye. Şu görüntüye hayranım. 34'ten ziyade ben biraz 35'çiyim. Hani herkes 34'cü olabilir ama ben 35'çiyim. 34'ü sevmiyor muyuz? Tabii ki de seviyoruz. Ama 35'in yeri bende çok çok ayrı açıkçası. Benim zevklerimde 35'in yeri ayrı. Sadesi de ayrı zaten. Yani zaten 35 sade olur abicim. 35 çok karıştırmayacaksın, anladın mı? Adamlar da yapacağı işi biliyor. Önce ön detaylarını inceleyelim. Bak beyaz üzerinde kaputunu karbon yapmışlar. Karbon, aa bak tavan da karbon. Tavan karbon, kaput karbon mükemmel görünmüş. Spoiler'ını da karbon yapmışlar. Bak perfect. Perfect. 10 üzerinden direkt 1500 veririm bu arabaya. Siyah üzerinde karbon kaput harici olarak şu altındaki kırmızı detayları görebiliyor musun? Bak şu alt tarafındaki kırmızı detay yapmış olmaları da harbi araca değişik bir hava katmış. Ondan sonra zaten 2000 kaç modelmiş bu?
2024 modelmiş. 24 model oldu zaten belli çünkü şu altlarında sis farlarını farklı koymuşlar. Onun haricinde GTR yazımızda şurada ufak bir Nismo yazımızı koymuşlar. R35'imizin ön detayları da bak şu şekilde olmuş oldu. Yan taraflarına geçtiğimiz abicim şu yan taraf detaylarına bakar mısın? Vallahi de böyle koydum. Bazen bak dediğim gibi şu tarafa doğru çok çekiyorum, şu tarafa çok çekiyorum. Hani ben bu sefer yandan incelediğim için ya önceden ekrana bakarak inceledim. Ekranda da bu tutucunun bu siyahlı olduğu için ya abicim arabayı inceleme fırsatım olmuyor. Araçları da inceledikten sonra hani direkt dolaba koyuyorum. Çok uzun zaman sonra tekrar elime alıp inceleme fırsatı olduğum için yani o konuda kusura bakmayın, biraz aşağıda olmuş, yukarıda olmuş falan filan. Onlar çok da önemli değil açıkçası. Jantlarına bayıldım. Jantları çok yakışmış arabaya. Jantların etrafındaki bu kırmızı şerit de şu marşpiyelin altındaki kırmızı şerit. Bu arada marşpiyelde karbon yapmışlar. Arka tarafı tamponunda karbon yapmışlar. Ön tamponun şu bir kısmında karbon yapmışlar. Harbi diyorum. Bu araba dehşetmiş. Dışarıdan bakıldığında çok fıs gibi duruyor. Ama şöyle içeriden baktığında arabaya baksana. Ya da ben R35'i çok sevdiğim için bu kadar <laughs> abartıyor da olabilirim. Doğru. <laughs> Yan taraftan detaylarını da bu şekilde yaptıktan sonra geldik işin kaymaklı tarafına. Şunu görüyor musun görüntüsünü? Arka stop detayları, işte GTR yazısı, Nissan yazısı. Bak bunun şeyine de plakasına da Nissan yazmışlar. Arka tarafta body kitli yapmışlar. 2024'ler biliyorsunuz böyle biraz daha body kitli geliyor. Mesela diğerleri daha böyle oval geliyor. Bunu biraz daha böyle body kitli yapmışlar. Bakayım. Nismo body kit diye biliyorum. Brilliant White Pearl diyor ama benim bildiğim kadarıyla Nismo body kit şu şekilde olmuş oluyor. Belki yanlışım da olabilir. Tam da hani çok emin olmamakla beraber bu bilgiyi sizlere veriyorum ama araştırmanıza fayda var veya benim araştırmamda fayda var. Video sonrası araştırın bakarım. Neyse. Bakın şuradaki egzozların dört çıkışları ve mavi renkleri çok hoş olmuş. Mavi, kırmızı, siyah, karbon, beyaz uyumu şu şekilde baktığında aracın arkasını çok güzel patlatmış ve güzel olmuş. Söylediğim gibi stop detayları da müthiş. Diğer taraf detaylarımız da aynı. İç detaylarımız da klasik. Klasik detay olan araçları biliyorsunuz. Harici iç detay olmayan araçları göstermiyorum. Şunun görüntüsüne bakar mısın? Yanar yanar. Müthiş. Şu arkayı birazcık düzenleyeyim. Hatta ben bunları bir yerlerine yerleştireyim. Ondan sonra ne yapalım? 1.24 R34'ümüzü inceleyelim. Açıkçası bu araç için biraz daha geniş açıya ihtiyacım var ama geniş açıda da çok büyüyor alan. O yüzden hiç gerek yok. Geniş açıyı bir aralar geniş açı kullanarak videoları inceliyordum. Yani araçları inceliyordum. Çok yakına sokabiliyorsunuz geniş açıda. Ama şey konusunda hani yer konusunda çok fazla açı aldığı için arka planı açıkçası biraz çirkin gösteriyor. Ne yapıyoruz? Hemen kutumuzu patlatıyoruz. Hemen şuradan da patlatıyoruz. Hiç uğraşamam abicim. Bak şöyle modelimizi çektik. R34. Bunun rengine çok bayıldım. Hologram renginde. Hemen şu şey olaylarını bir kırayım. Bunları önceden açtığımız için artık tecrübeliyiz bu modelde.
Bunu da kopardık. Şunu da kopardık. GTR R34. Mükemmel boyası, sırf bunu boyasından dolayı aldım. Yani böyle tamam küçük parçalar çok güzel. Evet eyvallah ama bunun boyaları da mükemmel. Bak bunun şöyle aynaları falan açılıyor. Aynaların iç detaylarına şöyle şey yapmışlar. Nasıl anlatabilirim? Bak şu iç detaylarına bu aynaymış gibi biraz gri yapmış onları, güzel olmuş. Neyse. Arkasını çevirmişken bence aracı arkasından önce inceleyelim. Ondan sonra ön taraflarına geçeriz. Çünkü bu aracımızın biliyorsunuz ki olayı arka. Bak stop detayları, Skyline yazısını şuraya koymuş olmaları, Nissan yazıları, GTR yazıları ve Skyline GTR yazısı çok güzel olmuş. Bak şuradaki flaşörler de güzel. Sadece biraz egzoz sönük kalmış bu arabada. Bir tık daha egzozuna özenilseydi daha güzel olurdu. Biliyorsunuz ki bu araçların parçaları açılıyor. Bagajı da açılıyor. Bagaj kısmı da şu şekilde ufak bir bagaj koymuşlar. Bunlar kapıları açmak için. Öpücük bak şöyle çektiğimde açılan bir parça olduğu için. O yüzden bagajına da bunu ekliyorlar. Bu olay çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Bak spoilerında bu arada metal. Araba metal. Çek bırak özellikleri de var bunların. Yani direkt videoya kafa attığımız için, hani direkt incelemek istediğim için, modeli çok beğendiğim için hani altından sökmeyle falan filan bir daha uğraşmak istemedim açıkçası. Direkt hani böyle yaparız. Bak şöyle gördüğün gibi direkt dönüyor zaten. Arka tarafın gibi cam rezistans olayına kadar falan yapmışlar. Bakın şu arkasındaki güzelliğe bakar mısın? Şöyle ekranda çok size belli oluyor mu bilmiyorum ama acayip simli, çok güzel hologram rengi falan çok güzel olmuş arabanın. Böyle mavimsi morumsu falan bir rengi var. Bu arada spoilerında şöyle ufak bir hatası var. Çok da mühim değil açıkçası. Jant detaylarına geldiğimizde bak jant detaylarında jantını çok güzel yapmışlar. Klasik R34 jantını koymuşlar. Arkasındaki bak kaliper kapağını kırmızıya boyamaları biraz patlamış gibi sanki. Muhtemelen de zaten onlar da kaliper kapağının patlamasını, yani rengi patlamasını istemişler muhtemelen. İç tarafını bu şekilde işte metal renginde yapmış olmaları da güzel olmuş. Bu arada aracın bakın lastiği ile jantın arasındaki boya farklı. Bunu böyle ne deniyordu buna? Daha parlak yapmışlar. Lastiği biraz daha böyle yani aynı renkte yapabilirlerdi ama yapmamışlar. Ama yine de ilerledim. Arka tarafındaki bak şu kavis falan da çok güzel yapmışlar. Bu arada da zaten ilk gördüğümde direkt bayılarak aldım. Bir tane arkadaşın, yani gittiğimde hatta kesin aldım bundan arkadaşlar. Yani bir tane arkadaş orada bakınıyordu buna. Elinde gezdiriyordu. Oğlum açılsana lan. Ondan sonra dedi ki ben dedi bunu alacağım dedi. Ondan sonra dedim ki tamam kardeş hayırlı olsun falan filan. İşte orada oturuyoruz arkadaşım dedi daha doğrusu. Ondan sonra baba çocuk gitti vazgeçti almaktan. Oğlum bu niye yapışmıyor lan? Çocuk gitti vazgeçti almaktan. Heh. Ben ne yaptım baba? Hemen tık. Hemen dedim ki bana bunu veriyorsun. Ben bunu götürüyorum. Şöyle iç detaylarını inceleyecek olduğumuzda şu koltuğunda GTR yazısını görebiliyoruz. Yakınlaştıracağım size zaten. Toz mu olmuş yok. Ben size zaten bunu yakınlaştırırım. Bakayım kameradan görünüyor mu?
Heh, şu an görünüyor. Kapısını açtığında bak şu kapının şu üstündeki GTR yazısı, ne bileyim şu GTR koltukları çok güzel olmuş. İşte koltuk etrafındaki kırmızı dikişlere kadar boya böyle küçük küçük boya boya yapmışlar. İşte koltukları burasının işte çizgili, ön tarafını böyle kare kare baklava desenli gibi falan. Koltuklar oynuyor mu? Yok, oynamıyor. Koltuğu oynamıyor. Sağdan direksiyon. Direksiyon iç detaylarına geldiğimizde de direksiyonda GTR yazısı var. Bak GTR'ın şu orta tarafında ona benzetmişler. Pedalları da görünüyor. Bak her arabasında bu kadar detay yapmıyorlar. Mesela bir tane A7 almıştık. A7'de bu kadar detay yoktu. RS6'da mı yoktu? A7'nin ikisinden birinde yoktu. Bak şu 3 tane biliyorsunuz işte debriyaj, fren, gaz pedallarını yapmışlar. Pedal detaylarını yapmış olmaları da harbi güzel olmuş. Şunu acaba biz mi açarken hata ettik şuraya? Ya o kadar ufak tefek şeylerle hiç takılmıyorum açıkçası. Bazı arkadaşlar, aa bak silince geçti. Bazı arkadaşlar şöyle ufak tefek detaylar için araçları iade ediyorlar. Gerçekten hata yapıyorlar. Çünkü iade ettikleri aracı tekrardan stokta bulamayınca pişman oluyorlar açıkçası. Kul yapımı sonuçta. Yani hatası da olabilir bundan. Hatasız hiçbir şey olmaz. Ondan sonra biliyorsunuz şu altındaki tablasıyla geliyor. Ben 3 tane oldu artık. Şu dolaplar hocam bakın şimdi şu bu dolabın buraya hani benim bir tane 50 dolabım var ya, plex dolabım. Onun yanına şey yüzlü, özür dilerim. Onun yerine 50-50 yüzlük, yani toplam 200'lük oluyor. Onların altına şöyle bir raf yapacağım. Bir Yiğit'te görmüştüm. Yiğit'e de burada selam olsun. Onun altına şöyle raf almıştı. Büyük modellerini sergilemek için. O da benim için güzel bir fikir oldu. Ben de onun altına şöyle yapıp bunları böyle altından tablasını çıkartıp tek tek dizeceğim. Ön detaylarına gelelim. Çok konuşuyoruz bu aralar. Ön detaylarında far detayları mükemmel olmuş. Bakın yani böyle alelade bir şey yapılmamış. Alelade bir şey yapılmadığı için benim için de bu ne olur? Hoş bir durum olur. İşte Skyline GTR yazısını zaten ön plakasında yapmışlar. Alt detaylarını bak plastikten yapmışlar ama detaylarını yapmış olmaları bile çok güzel bir detay bence. Ne kadar çok detay dedim lan. <laughs> Neyse. Bakın şuradaki ızgaralarını falan da görüyoruz. Izgara detaylarını falan yapmışlar. Hadi gelin kaputunu açalım. Bıçaklaşmayalım. Kapucuk da açalım. Üf. Şöyle kaputunu çektik. Ne varmış kaputumuzda? Heh. Ön iç kaputuna bakalım. İşte şuradaki şuna kule demiri kule demiri mi deniyordu? Gergi demiri mi deniyordu ya? Şu kırmızı parça var ya, motor çok sallanmasın diye, motor oradan patlamasın diye tutuyor ya demir. Bir şey der, gergi demiri mi? Gergi kulesi mi? Öyle bir şey olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bilen arkadaşlar varsa hemen tıkır tıkır yorumlarda bunları söyleyebilir. Yani iç detaylarına, kaput altı detaylarına çok özenmemişler. Sadece şu parçayı kırmızı yapıp bazı kısımlarda griden yapmışlar. Ama detay olarak baktığımızda motor detayları işte sağındaki solundaki detaylarını ufak tefek plastikte belirtmişler. Olsun. Yani bu şekilde sergilemeyeceğim için ben genelde şöyle kapalı sergiliyorum ama kaputunu açıp sergilemek isteyen arkadaşlar tabii ki de bu şekilde kaputunu açıp da sergileyebilirler. Şöyle kapatıyoruz kaputunu. Heh. Narin olalım, nazik olalım. Yan detaylarımızda, diğer detaylarımız da aynı şekilde mevcut. Bak az önceki araçları üçünü yan yana koydum. Göstereyim mi size onları? Bunların biliyorsunuz dolapta yeri var. Ay. Bu da şu şekilde bak gösterdiğimde Şu şekilde bak. Şunun güzelliğine baksana. Işık düşmüyor oraya. Heh. Müthiş. Gerçekten mükemmel bir atlayış. <laughs> Gerçekten mükemmel bir araba. Bak şuradan kalkalım. Kalktığımda dolap dolmaya başladı. Hatta çok az kaldı, bitecek. Yenisini yapacağız. Şöyle hani kutularından şimdi hemen videoluk ufak koydum. Bunları da nereye yerleştiririz? Onun yanına, bunun yanına falan filan derken kaç tane yerimiz kalmış. Şunları da modeller geldikçe onları kaldıracağız. Onları da dediğim gibi şu alta yaptığımız raflara koyacağız. Zaten bu masa muhtemelen kalkar. Buraya zaten 50'li ve buraya 50'li sığınca bu duvar komple 200'lü kapanmış oluyor. Geçen izlediğiniz videoda bunu bulamamıştım. Bir tane arkadaşım benim için buldu. Çeyiziymiş bu. Öyle çeyizi de yukarıya ufaktan koymuş olduk. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakmanız dileğiyle. Öncesinde ne yapıyorsun? Kanala abone oluyorsun, videoyu beğeniyorsun. Bak dediğim gibi video beğenileri çok önemli. İstersen hype atmak istersen yorumları sağ tık atıp hop hype'ını da gönderebiliyorsun. Ama şu önemli, bir de abone olmak önemli. Instagram adresimi takip etmeyi unutmuyorsun. Instagram'da çekilişimiz açıklandı. Herkese hayırlı uğurlu olsun. YouTube'da da aynı şekilde ne yapacağız? Çekilişini yapacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.